Merhabalar. Şimdi Absolute Atomy Absolute Care Set'le cildimi derinlemesine besleyeceğim ve nemlendireceğim. İhtiyacını karşılayacağım. Az önceki ilk videomda Evening Care Set'le derin temizlik, dört aşamalı temizlik anlatmıştım. dört aşamalı temizliğim bittikten sonra muhteşem içeriğiyle Absolute Tonic'ten yardım alıp hemen cildime bir canlılık, bir sıkılaşma, bir ferahlık sağlayacağım. E, Atomy ürünleri Kolmar firmasında üretiliyor Güney Kore'de. Dermatolojik testlerden geçiyor ve ciddi anlamda Atomy ürünlerin içerik olarak bitki özü kullandığı için ve e, cilde güzel etki sağladığı için en kısa zamanda sonuçları görebiliyorsunuz. Toniğim cildime tamponlayarak yedirebilirim. Çünkü biraz evvel, yani bir önceki videoda cildime derin temizlik yapıp maske kullanmıştım. Maskemi temizlemiştim. Ee, temiz kuru cilde toniğimi tamponlayarak yedirdim. Bu tonik hem parlaklık verir, hem nemi dengeler, hem de ciltte sıkılaşma sağlar, ciltte bir yatıştırma sağlar, o kavruk kuruluğunu alır. Toniğimi sürdükten sonra tabii ki Kral Sejong ödülü almış Absolute Selektif ampul kullanacağım. Hyaluronik asit oranında, e, hyaluronik asit e, yüksek oranda kullanılmış bir serum. Diyeceksiniz ki Kral Sejong ürünü nedir? Şey, ödülü nedir? Biliyorsunuz Siemens, L G gibi teknolojiler var. O teknolojilerde kullanılan e, ve e, o teknolojilerin yaptığı yeni girişimlere, yeni yeniliklere verilen ödüldür. Bu serum yine tamponlayarak veya bir yeşim taşıyla ya da e, herhangi bir e, yüz aparatıyla, soğuk aparatla kullanabilirsiniz. Ben şu an size tamponlayarak gösteriyorum. Bu akıllı ürün ciltte ciddi bir çalışma yapıyor. Zaten hyaluronik asit açısından çok zengin bir ürün olmasıyla beraber hem kırışıklıkları açma özelliğine sahip, hem cildi yenileme, onarma özelliğine sahip, hem ciltte ciddi anlamda bir e, ton eşitleme özelliğine sahip. En çok sattığımız serumlardan bir tanesi. Ampul serum. Şu anki yaptığım akşam olduğu için ben çok ürün kullanacağım. Bu cilt ürünlerini tabii ne yapıyorum? Ben e, gündüz ve gece olarak ayırıyorum. Gündüz olsaydı <coughs> nemlendiricimi ayrı kullanacaktım. Şimdi bir de Absolute'un serumu var yine. Krem, losyon, serum. Ampulün üstüne heh, serumumu sürüyorum.
Ben bunları gece gündüz diye ayırdım. Gündüz bunu kullanıp gece bunu kullanabiliyorum bazen. Veya cildim çok kuruysa üst üste sürebiliyorum. Çünkü biliyorsunuz kış aylarında cildin gerçekten bir koruyucu kalkana ihtiyacı var. Cildime güzel bir şekilde serumumu masaj yaparak yedirebiliyorum, serum kremimi. Serumlarımı sürdüm. Çıplak cilde direkt göz çevresi kullanabilirdim. Ee, kendim şöyle spatula çıkartmadım, direkt elimle kullandım, siz, şey, kullandım. Shea Butter içeren göz çevresi ürününü göz çevresinde bir güzel yedirebilirim. Ciddi bir kırışıklık açma özelliğine sahip. E, ciltteki o mor halkaları da zamanla iyileştiriyor. Bu sıralamayı şöyle yapabilirsiniz. Temiz cilde tonikten sonra göz çevresi sürüp e, ya da Absolute serum sürüp üstüne göz çevresi kullanabilirsiniz. Ben şu an üst üste ürünleri sürdüğüm için biraz karışık yaptım. Ama sıralamaları ayrı ayrı yine size gösteririm. Peşinden şimdi iki tane var nemlendirici. Biri besleyici gece kremi, biri losyon. Losyon şöyle sıvı temizleme losyonu. Ben bunu daha çok gündüzleri de tercih edebiliyorum. Ya da yazın tercih edebiliyorum. Hafif su bazlı. Yani yine içinde cildin ihtiyacı olan yağlar var. Ee, gece de daha çok besleyici krem kullanıyorum. Besleyici kremi kullandıktan sonra da e, ciltteki hücre yenilenmesi hızlanıyor. Tabii masaj yaparak cildime bunu bir güzel bir şekilde yedirebiliyorum. Bakın bir sürü ürün sürdüm cildime. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ürün sürdüm. altı tane ürün sürmeme rağmen cildimde kesinlikle bir fazlalık hissetmiyorum. Bir yoğunluk hissetmiyorum. Bunun nedeni dört aşamalı temizlikte ölü derimin ciltten tamamıyla arınması, keratin dokudan kurtulmak ve ürünlerin yapım, yapımı, nano olmaları, içeriği. Çünkü laboratuvar ortamında üretilmiş bir bitki özü değil. Gerçekten damıtılmış bir bitkinin özü kullanıldığı için, iyi bir teknoloji kullanıldığı için bakın yüzüm canlı görünüyor fakat yağlı değil suratım. Yağlılık hissetmiyorum. Şimdi Absolute'ü nasıl kullandığımı tekrar söyleyeyim. Kendi cildim için. Herkes kendi cildinin doktorudur. Şimdi yağlı da olsa kuru da olsa ciltte bir gerginlik hissedersiniz susuzluktan dolayı. Galon galon su içseniz de kolajen üretiminiz düzgün değilse zaten protein lifler su tutmadığı için cilt susuz kalır. Yani çok su içmeyle cildin nemi e, orantılı ama bir yere kadar. Elastin, kolajen, protein liflerin de su tutması lazım. Ben sabahları e, şöyle yapıyorum. Hemen göstereceğim. E, şimdi Bu dört aşamayı her gün kullanmıyorum. Koreliler her gün kullanıyor temizlik setinde. Ben sabahları önce temizleme sütü losyonuyla cildimi temizliyorum. Peşinden yıkama köpüğüyle yıkıyorum. Ondan sonra ilk işim benim bu ampulü sürmek oluyor. Temizledikten sonra tonikliyorum. Toniğimi kullanıyorum. Sonra ampulü sürüyorum. O ampulü sürdükten sonra göz çevremi sürüyorum. Ve dışarı çıkacaksam rüzgara karşı besleyici nemlendirici sürüyorum. Üzerine de güneş koruyucumu kullanıyorum. Hatta bakın ben şimdi de güneş koruyucu süreceğim yüzüme. Çünkü neden? Ee, telefon karşısındayım. Gece ben gece hani yatakta telefona bakıyorum şeylerime fırsat bulduğum için. O telefondan zarar görmememek için mutlaka güneş koruyucumu sürerek yatıyorum mecburen. Renksiz olanından kullanıyorum. Telefona bakmıyorsam kullanmıyorum. Şu an ekran karşısındayım ve görün diye sürdüm. Çünkü gece hücre bölünmesi için gece kremi çok ihtiyaç. E, ciddi ciddi ihtiyaç. Dışarı çıkacaksam besleyiciyi sürüyorum. Neden? Ya da üst üste sürüyorum. Neden? Çünkü nasıl dışarı çıkarken palto giyiyorsanız cildi de korumanız lazım ciddi anlamda. Bütün hepsini sırayla sürebilirsiniz gündüz. Gece de gelir gelmez temizliyorum yine. Temizleme kremiyle ve köpükle. Tonikliyorum peşinden hemen. Sonra serumumu sürüyorum. Sonra krem serumumu sürüyorum. Ondan sonra göz çevreme güzel masaj yapıyorum. Göz çevreme masaj yaptıktan sonra besleyici kremimi sürüp öyle yatıyorum. Çünkü benim ve hepimizin cildinin gece hücre yenilemesine ihtiyacı var. Besine ihtiyacı var. Cildin kendi toparlama ihtiyacı var. Ve masaja da ihtiyacı var. Cildin e, kaslarının çalışması için. Çok hızlı bir şekilde bu kadar anlattım. Daha sonra size inşallah çok profesyonel bir video çekerim. Ben bu ürünü kullanan üyelerime biraz destek olmak için çektim bu videoyu. Bir kusurum varsa şimdilik affola. Hepinize kocaman sevgiler yolluyorum. Lütfen Atomy ürünlerini deneyin. Ee, ben diş fırçası, saç şampuanı, saç kremi, gıda takviyeleri hepsini kullanıyorum. iki yıl olacak neredeyse üye olalı ama bir, bir buçuk yıldır aktif kullanıyorum her şeyini. Tabii bunları sırayla aldım, kullanmaya başladım. Mutlaka ürünleri deneyin. Ee, inanamayacaksınız etkilerine. Bakın cildimin ne kadar parlak ve pürüzsüz olduğunu görüyorsunuz. Hiçbir şekilde ben şu an filtreli falan bir çekim yapmıyorum. Gayet doğal ev ortamında. Hatta iPhone'la da çekmedim. Oppo Reno ile <laughs> çekiyorum. Hani gayet net görebiliyorsunuz. Hiçbir filtre yok, bir şey yok. O yüzden deneyin. Bir nebze size yol gösterebildiysem ne mutlu bana. Varsa sorularınız bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.